Kardeşlerim hoş geldiniz. Yeni bir videoda daha sizlerle beraberiz abicim. Ne oynuyoruz bugün? Yeni bir mini game oynuyoruz. Saklambaç oynuyoruz. Hem de Türkiye haritasında oynayacağız. Çünkü en sonki saklambaç haritamız TR haritasında çok beğendiniz ve 750 like hedefimiz vardı. Onu gerçekleştirdiğimiz için şimdi yenisini çekiyoruz. Bu videoya da 1000 like geldiğinde bu TR haritasında saklambaçın yenisi gelecek abicim. Bu arada play kod hediyelerim devam ediyorum abicim. Bu videoda da yine 25 TL play kodu sizlere dağıtacağım. Yapmanız gereken tek şey kanala abone olup bildirimlerin tümünü açıyorsunuz. Videoya like atıyorsunuz ve sizden biraz sonra yorumlarda bir şey yazmanızı isteyeceğim. Onu da yazdınız mı bu iş tamamdır, çekilişe katılmış oluyorsunuz abicim. Bu çekilişin kazananını haftaya salı günü açıklayacağım. Ayrıca bu videonun sonuna da geçen hafta yani 9 Mart'taki çekilişin kazananını ekleyeceğim. O yüzden bir yere ayrılmayın abicim. Kardeşlerim sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet, hep beraber saklambaçta ilk ebe benim.
Hoş.
Hazır verdim abicim, herkes hazır versin. Herkes memleketlerine dağılsın.
Tamam.
Memleketlerinizde pusun.
Benim memleketimi biliyorum. <laughs>
Benim memleketim Sivas.
Evet, ben memleketlerinizi bilmediğim için şu an alayınıza çökemeyeceğim.
Abi herkes Bibi almış.
<laughs> Evet, ben abi Hatay'a indim ve yumuyorum şu anda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Benim Sivas.
Geliyorum.
Okyo'yla iyi pustuk.
Hatay'dan çıktım yola. Evet.
Ay kaç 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 kaç.
1000 like olduğunda bu serinin devamı gelecek. Ta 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 ta
Kaç kaç kaç.
Okyo orada açık.
tam. Tomar nereye kaçıyorsun? Şşt, bakayım nerede takılıyorsun? Aa, Samsun'da takılıyorsun bakıyorum.
Abi gitmiyor.
Erzurum'a geçerken Allah, yanlış tuşa bastım.
Birazcık İzmir'e gidelim. Birazcık İzmir'de
Abi git.
Evet, Tomar gitti.
saklanalım.
İlk kişiyi ebeledim.
Ah be.
Enderman gel Hakka değil mi?
Ya böyle saklambaç mı olur ya? Yakalamaça çevirdiniz bunu ya.
İstanbul'a gidelim.
Okyo
Evet,
Allah.
gıcıksın.
İstanbul'da pusan biri var. İstanbul'da pusan birisi var. Siz kaçıyorsunuz, ben de kaçtım.
Herkes İstanbul'dan
<laughs>
Oy.
kaçsın.
Aha, Sivaslı da çok hızlı koşuyormuş ha.
Abi Okyo'ya uydum neler oldu?
Aynı anda ulti attık tabii ki. Kaç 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 kaç. Bakayım Ankara'da kimler var? Ankara boş. Konya tarafında var biri. Aha!
Abi yer söylemek var mı, yer söylemek?
Biri pusmuş. Yer söylemek yok. Birbirinizi gambazlamayın.
Tamam, Lord of the Okyo
Müslüman adam
Abi
aynı yer.
kimsenin arkasından konuşmayan adamdır abi.
gidin gidin.
Ne söyleyeceksiniz?
Gladyatör gel gel.
Yüzüne söyleyeceksiniz.
Enderman çıkma Enderman.
Sosi! Hop!
Enderman.
Geldim.
Gidiyor abi.
Aha! Hızlandım. <laughs> Aha! Anam yine yakalayamadım ya.
Okyo iyi. Okyo oraya pusmasaydın herkes var.
Gel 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 gel.
Abi genellikle herkes aynı yer.
Muhtemelen aynı yerde 500 kişi pustuğunuz için şu anda bir patlatırsam alayınızı patlatacağım gibi gözüküyor.
Evet abi öyle.
Evet.
Okyo kaç.
Aha! Aha!
Bence Okyo birinci olacak.
Aha! Aha sıkıştı. Oo, Magic'e bak. Zehirden kaçıyor bak. Aha! Aha!
Kaçamadım. Kaç kaç.
Merhaba. Çat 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 hop.
Oh!
Okyo çok dibine yerde duruyor.
Vay Sivaslım. Sivaslım ne güzel kaçtın sen ya. Evet. Ta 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 tam.
Okyo Lord of'un yanına git bence. Lord of iyi pustu.
Bak şimdi bak. Cup babam. <laughs> Evet bibicik nereye kaçıyorsun Musab? Evet evet evet. Sosi hoppala. Evet evet. Uy.
Ya hayır ya.
Herkes yakaladım.
Evet bakalım zehirde en son kim ölüyor?
MSS.
Evet Musab vay be. İlk daldığımız adamlardan bir tanesi kazanan çıkıyor. İşte hayatta böyle kimin nerede ne kazanacağı belli değil.
Aynen.
Her şey nasip. İkinci maçın ebesi Musab arkadaşlar. Musab karakterini al. TR haritasında ikinci saklambaçtayız abi. Musab ebe oldu. Ben de Edgar aldım. Evet abi herkes yerlerine geçsin. Hangi şehre saklansam?
Rosa da
Gidem de şöyle Tekirdağ'a saklanam. Tekirdağ'a saklanam be. Play Code için arkadaşlar unutmayın. Bu arada kafam geçti şu anda bir anda. Play Code için <laughs> hala Play Code için deyip deyip duruyorum şu anda. Play Code için tekrar söylüyorum. Kanala abone olup bildirimlerin tümünü açıyorsunuz. Videoya like atıyorsunuz ve birazdan size yorumlarda ne yazmanız gerektiğini söyleyeceğim abi. Kaç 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 kaç. Türkiye haritasında saklambaç gerçekten çok iyi oldu ya. Süper oldu bence. Şu an kimse konuşmuyor. Herkes şu an kaçıyor. Anam Musab beni mi kovalıyor? Gel hele gel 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 gel. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Allah. Aha Lord of'u yakaladı. Kaç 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 kaç.
Abi okuldan almasın.
Ah Lord of geldi. Adama bak ya, görünmezlik yapmış ya. Kaç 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 kaç. Whee! Piş, piş, piş. Aha Musab. Aha. Ebe ben olacağım. Ebe ben olacağım. Kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum. Aha burada yine birileri mi var? Hayt. Sosi buraya saklanmışsın, kaç.
Hocam Lord of vuruyor görünmezlik atmak için.
Lord of vurma. Evet evet bakayım nerede Musab? Aha vallahi dibimize kadar geldi artık. Nereye kaçacağımızı şaşırmış vaziyetteyiz. Oh bir yerde 3 kişi var. Oh. Evet şimdi burada birazcık daha bekleyebilir. Evet gladyatörü pistten alalım. Evet son 5 kişi kaldı abi.
Öf ya. <laughs>
Ebe hariç 5 kişi kaldı.
Abi Lord of vuruyor.
Aa hayır ya, önüne düştüm.
Abi Lord of bize aynen hep vuruyordu.
Önüne düştüm ya.
Yanlışlıkla vurdum orada. Abi amanın. Abi bunlar ne? Oo!
Lord of birinci gelirse saymayacağız zaten.
<laughs>
Neyse o da gitmiş. Tom ay be, Magic oldu birinci. Helal.
Magic. <laughs> Abi pusarak kazandım.
Evet tebrik ediyoruz abi Magic'i. Son oyuna giriyoruz abicim. Magic ebesin, hemen karakterini al ve herkes hazır versin hızlıca. Saklambaçta 3. maçtayız abicim. Magic yani pro oyuncu Lord of'un kardeşi ebe oldu. Hemen gitsin bir memleketinde bir pussun. Biz de hemen bir yerlere saklanalım. Ya ben gidem de biraz Sinop'ta saklanam ya. Sinop eşim doğala yakınım memleketi.
Abi Okyo beni öldürüyor.
Çok da severim orayı. Bir 10'a kadar say başla işte. Hatta şu an başlayabilirsin. Herkes saklanmıştır. Arkadaşlar ben sizi memlekete davet etmedim. Hani Sinop'a gelebilirsiniz. Evimi size açtım demedim.
Abi
Hani Müslüman adam misafirperver adamdır.
Vuruyor abi okta.
Gelene niye geldin demez. Hep hoş geldin, başım üstünde yerim var der.
Hoş geldin başım üstüne aynen.
De kardeşim. Allah! Proje geldi. Evet, ultisini orada harcadı. Aşağılara ciddi. Ben biraz memleketim Rize'ye gidem ya. Oh ya, şu Karadeniz'in, şu memleketimin güzelliğine bak ya. Herkesin memleketi güzeldir abi. Oh! Oh! Allah de! Kaç! Kaç kaç kaç, ultim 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 dolmalı.
Abi ben senin orada pro oyuncu yani Magic'i yönlen.
Oh! Oh, çok iyi kaçtım şu an. Evet, koşuyorum abicim şu anda, kaçıyorum. Magic bana biraz kafayı taktı ama beni şu an yakalayamadığı için sıkıntı yok.
Abi illa o aksesuarı bitecek, merak etme, seni yakalayacak.
Hemen şuraya saklan abi. Saklan saklan. Aa! Ben seni başka birisi zannettim.
Dırırım.
Ya of ya, ben seni başka biri zannetmiştim ya. Herkes Edgar alınca kafa karıştı tabi abi yani.
Abi Sivaslı gidiyor, aksesuar kullanıyor El Primo'da.
Almayın Edgar falan ha.
Herkes Edgar alınca tabi kafa gitti ya. O zaman yorumlara ne yazmanız gerektiğini söylüyorum abi Play Kod için. Kanala abone olup bildirimlerin tümünü hemen aşağıdan açın. Sonrasında videoya bir like atın abicim. Ve yorumlarda Brawl Stars'ta hangi modu en çok seviyorsunuz onu yazın. Yani hesaplaşma mı, elmas kapmaca mı, savaş topu mu vesaire, hangi modu en çok seviyorsanız yorumlarda onu yazıyorsunuz abicim. Ve haftaya salı günü bu çekilişin sonucunu açıklayacağım abicim sizlere.
<laughs> Abi Lord of kazandı.
Kim kazandı?
Sertaç abi.
Abisine torpil mi geçti bu?
Lord of kazandı.
Hayır abi, aksesuar attım,
Hayır abi yok. Baya baya Lord of
<laughs>
uzaklaştı, nasıl yakalayayım?
kazandı.
Eyvallah kardeşlerim. Ben çekiliş ekranına geçiyorum. Allah'a ısmarladık.
Görüşürüz abi.
Görüşürüz abi.
Görüşmek üzere. Evet, çekiliş ekranımıza geldik abicim. 9 Mart'ın çekilişini yapıyoruz. Linki buraya yapıştırdım abi. Bir asil bir yedek kazanan var. Her kullanıcıyı bir kere sayıyorum ve yorumlar gelsin bakalım. 589 tane yorum yapmışsınız. Teşekkür ediyorum her birinize tek tek. Bakalım şimdi yorumlar çekiliyor. Play Kod için bu geçen hafta salı günü 9 Mart'ın çekilişi, yani Colonel Ruffs'un çekilişi. Betek yazarak bunu siz de kontrol edebilirsiniz abicim. Ve geri sayımı hemen kuruyorum ve çekilişi başlatıyorum abiler. En sevdiğiniz çiçeği sormuştum sizlere yorumlarda. Bakalım onu da yazan 3 şartı da yerine getiren kimmiş? Volkswagen Aslan. Sen kazandın kardeşim. Papatya yazarak doğru cevabı yazmış. Volkswagen Aslan. Ve Sabahattin Sağıroğlu da yine doğrusunu yazmış. Her ikiniz de geçerlisiniz abicim. YouTube açıklamamda Discord sunucumun linki var. Ona hemen tıklayıp sunucuma geliyorsun. Aslan, yani Volkswagen Aslan. Bana DM'den YouTube hesabının ekran görüntüsünü atıp bir gün içerisinde play kodunu benden alıyorsun. Eğer ki sen gelmezsen Sabahattin Sağıroğlu aynı yöntemle sen gelip abi ben yedek kişiyim deyip play kodu alabilirsin abicim. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Bu haftaki bütün videolarımda çekilişlerim devam ediyor. Her videoda farklı farklı play kod veriyorum abicim sizlere. Hepsine kanalıma girin ve katılın abi. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun.